Lightyear Frontier'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ufak bir loot yaptım. Yani farm yaptım az bir şey. Fazla bir şey yapmadım ki copper hiç yapmamışım. Bir şey yapmayı planlıyorum. Neydi bunun ismi? Bu değil. Burada ne var ki? Ama burada da şeyler varmış. Aa, ekstra bir kapısı, işte kapısı herhalde. Bu sandalyenin tamam. Bize şey lazım. Bundan mı lazım? Ne yapmadık mı biz ya? Yapmamışız. Ama şunu şöyle bir koyalım o zaman. Bağımsız bir şekilde. Bunu yap diyor. Wheat lazım. Wheat seed için wheat lazım. İki tane yapsam yeter mi acaba? Bilmiyorum ki ne kadar lazım olur. Ki biçebilir miyim onu da bilmiyorum. Kolum yok. Kol yok çünkü. Ondan dolayı. Şu görev yapmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Bu görev için ne istiyordu bizden? Yo, yaptım bir tane. Adını hatırlamıyorsam. Şunları vermişti. Yine mi verdi yoksa? Bu ne? Ha, 10 tane wheat ver şey diyor. Buğday ver diyor. Bir bakayım ben şu işe. Nerede takacağım ki kolumu? Hardwood gelmiş. Ben yine tuşlar karıştırıyorum. Şunu ya bir saniye. Bundan ver diyor. Bizde kaç tane var? 3 tane var. Fazla bir şey yok ya ondan. Bu ne verecek ki bize? Söylüyor mu ne vereceğini? Söylemiyor ne vereceğini. Bunlar zaten bir şey istemiyor. Sadece işte buğday ile blueberry, polyberry. Peki biz nasıl tarla yapacağız? Tarla olması lazım. Bir saniye. Şurada bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şurada bir şey de yok. Buğdaylar yapıldı. Burada seed yapılıyor.
Şunu yapsam bile yapamayacağım ki. Yani yapsam daha doğrusu şey olmayacak, bir anlamı olmayacak herhalde. Ne bir deneyelim. 10 copper, bakır tel. Bir de blueberry oil lazım. Bu kadar mı var? Evet, o kadar var. Copper'ımız, copper ore lazım. Copper? Copper yedim mi hepsini? Hardwood bulmuşum. Ondan vermiş bana, o göstermiş. Ben gözden bir şey kaçmıyordu. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu da yaptık. Sanki bir şey kaçırıyormuşum gibi bir hissiyat var ama yok gibi ya. Aynen. Böyle bir crafting station tarzında bir şey bulmam lazımmış. Neyse biraz dolaşalım orta, gezelim bu haritayı falan. Belki bir şey açılır. Ha, orada büyük bir copper madeni var. Ne kadar istiyorlar? Yok, bir tane bir taneydi herhalde bakır tel. 9 tane bulduk. Şuradan şunu da aldık mı tam gidebiliriz. Yıkılma, düşme, düşme. Gidelim bakalım evimize doğru. Benzin de bayağı dayanıyor ya. Yani şu an bir şey yaptığımız ettiğimiz yok ama bundan he 2 4 10 tane lazım. Bana biraz daha plant demişim. Blueberry lazım. Şimdi tam olarak neredeyiz biz? Buradan gelmiş olmamız lazım. Bu ne gelmiş? Copper, tamam. Tamam. Burada doğru gidelim o zaman. Biraz yavaştan. Burada copper var.
Yeni şeyler açılmış. Nana. Eski tür sandalye. Aa, ilginç. Gidiyorsun. Aa, bu ne? Ercan Hardwood verdi. Buraya ne lazımdı? 10 tane de Blueberry'den sıkıntı çekeceğiz herhalde. Bunu yaptık, bunu yaptık. Daha bundan bulamadık. 53 kilo. Belki bir şeyler buluruz diye ben bunları buraya bırakayım. Tamam. Ha, pardon. Unuttum. Yanlış attım. Şöyle yapalım. Akşam oluyor aslında da. Gezeyim biraz, gezelim. Daha doğru gidelim. Şurada full ne diyelim? Teliberi, beriler var işte, beriler var. Poli. Bundan da alalım. İyi, güzel ya, bu bayağı gidiyor. Burada da varmış. Bunlar saldırıyordu değil mi? Bir saldırabilir miyiz? Şu yok, olmuyor. Şurada saldırabiliriz. Başka türlü olmaz. Hala nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Gitarla yapsam bile gerçi şeyim yok. Sulayacak bir şeyim, makinem yok. Veya kolum yok. Böyle bir durum da var. Bunun içinden geçebilir miyim? Yani o geçtik. Şuraya doğru gidelim. Şurada da var. Bunları yakalamadan. Bu biber şey veriyor. Biber miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Atlamayacaksın değil mi? Helal olsun. De inek mi onlar? Galiba. Yani ineğimsi. Bu da değil. Öküz. Yani. Değişik bir hayvan yapmışlar.
Böyle bir göl tarzı bir şey var. Şurada bir şeyler var gibi ya. İlginç. Bir de bunun geri dönüşü var. Döneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Akşam olmak üzere zaten. Şuraya dolaşabiliriz aslında. Dolaşabilirim. Nasıl olsa uçma şeyim olduğu için ya daha iyi. Yavaş düşerim. Rahat ederim yani. Rahat rahat inerim aşağıya. Şurası. Şimdi gittiğim yola geri dönmem işte böylelikle. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Süs. Bir tane buldum. Yeterli olur. Oy oy oy. Akşam olunca daha da kastı bir an. Parçalanmış gezegen. Ne oldu? Sağa mı bastım yanlışlıkla? Oy. Çok fena drop girdi. Hangi gezegene gitmek isterim? Şuraya gitmek isterim tabii ki de. Aa, şurası dünya büyük ihtimalle. <laughs> Dünya. Nasıl fantastik. Dubai'ye varmış. Bir ses duydum. Ne sesi bu? Bakacağım şimdi. Alsam yok. Gerek yok. Ne oluyor ya? Ses duyuyorum ama. Vurabiliyor muyuz? Yok. Yemek vermemiz gerekiyor. İki gün atlayabilirim, verelim. Hani kaynaklar yenileniyor verdikçe. Ve daha fazla kaynak verdiği de oluyor. Bu işe yarıyor. Belki de dünyayı güzelleştiriyorsun bir nevi. Ki 17 dakika, 12 dakika olmuş. İyi. Ay, hiçbir şey yapamadık ki.
Bunları ben bir blueberry'leri bir oğula çevireyim. 8 tane çevirsin. 8 dakika olacakmış. Önemli değil. Aa, bu yapılıyor. Kapıyla bu yapılıyor. Biraz kapı yapsana sen bana. Hani istenilen istiyormuş. Bunlar istiyor da yani nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. 20 tane kapırım var. 10 olsun da bakalım. Evet. Gün 3. Bu da hızlanaydı. İyi olmaz mıydı? 7 tane yağımız var. Bundan mı inşa et diyor? Şundan mı inşa et diyor? Bundan inşa edelim bakalım. Böyle bir. Ya. Tamam. Yani buna inşa et dedi. İnşaat et dedi. Yağmur, yağmur yağıyor. Bak anam. Görevler. Bir saniye. Merak ettim. Bunu denemek istiyorum. Mesela yanlış oldu, orası değil. Bunu dediğim zaman da oh, bunu demeyeceğim. Bunu diyelim. Bunu diyoruz. Burada create mission yazıyor. Olmuyor mu? Olmuyor. Aha. Bunu yapmamız gerekiyormuş herhalde. Yes desem. 8. Şimdi upgrade yapayım da bir bakayım ona şekilde. Bunun deposunda olabilir mi? Bir depo gibi bir şey var mı acaba? Ya bu tamamlandı diyor. Veriyor. Anladığım kadarıyla verdi bunu. Bir sonrakinde bunu verecekmiş herhalde. O 11. Sağda üstte şeyler varmış. Onu yeni gördüm. Bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Şunu bulmam gerekiyor.
Onu da bulsam iyi olacak. Olacak. Tamam. Şunu da hazır olsun ve şunu da yapalım. Kaçtan blueberry'miz oldu bize? Tavuğumuz oldu. 2 günde hazır oluyormuş. Tarla da yapamıyoruz. Hiçbir şey yaptırmıyor ki bize şu an. Hadi tarla yapsak belki oradan getirir metir bir şey eder falan dedim de. O da olmuyor. Verdi, vermiş. Upgrade. Of, yeni gördüm bu yazıyı ben ya. Olmuyor. Çünkü şey yok. Herhalde modelde. Dekorasyon olmadığı için. Ya ne bileyim işte. Şundan. Böyle bir şeymiş. Şöyle yapsam. Böyle bir şey yapabilirim. Ya maksat yok da olmaz oğlum bu. Yok yok. Hiç gerek yok. Seed yaptık. Assembler yaptık. Oil yaptık. Assembler'da başka bir şey yapılıyor mu? Peki. Yok. Çok sık kaldım ya. Anlamadım. Altta bir şey var mı? Yanlış oldu. Ih. Yok, bir şey yapmıyoruz. Tüm bakırları harcadık değil mi şimdi? 66'dan bakır telem oldu. Ay maşallah. Almıyordu artık. Evrildi herhalde. Maksimum gönder bakayım ne olacak. Rica ederim. Ve bum. Evet öyle. Evet. Bunu gönderdikten ne oldu? Bir şey olmadı. 100 tane poliberi lazım. 2 tane veresin. Ben onu anlamadım. Harbiden bundan bir şey anlamadım ben.
Ha, şimdi anladım. Çatımız yok. Bize bunlardan yap diyor. Ih, benim hatam. Zemin bu mu var zemin olarak? Yani. Tamam. Şöyle bir. Yok, anlamadım ben bu işten bir şey ya. Allah. Hiç aklıma bir şey de gelmiyor.
Böyle bir şey diyorsun. Tamam. Ben işte yürüyelim yani. Her taraf bu modda gidecek halimiz yok. Bunu yükseltemiyoruz. Yani bunu yapamam zaten. Şu an yeter, o kadar değil. Daha da boşaltamıyoruz. Mystic ha. Ya alan kapalı değil, üst kapalı değil ya. Ondan dolayı. Nerede o? Burada launch oldu. Böyle yapıver. Enter. He. Anladım. Anlamadım ama neyse. Yok. Bulamadım. Bir de çok da yağmur yağıyor ya. Çok sık sık. Ne yapmam gerekiyor? Database desem. Orada bir şey var mı? Parça crafting. Oo, bunlar hepsi yazı ya. Anlamadım. Neyse. Bir sonraki bölüm bakarız ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.